Merhaba arkadaşlar, Hülya'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalanci tavuk göğsü tatlısı yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz: 2,5 su bardağı sütüm var. 1 paket vanilim, yaklaşık 40 gram kadar margarinim var. İsterseniz tereyağı kullanabilirsiniz. Yarım su bardağından bir tık fazla toz şeker kullanacağım. Yarım su bardağı kadar da unum var. Başlayabiliriz. Öncelikle yağımı tencereme aldım, eritiyorum. Evet arkadaşlar, yağım eridikten sonra yarım su bardağı unumu ilave ediyorum. 1-2 dakika kavuracağım sadece. Unumu 1-2 dakika kavurduktan sonra sütümü ekledim. Üzerine bir su bardağından az, yarım su bardağından bir tık fazla şekerimi ekledim. Çok az da ceviz içi kullandım. Dilerseniz isteğe bağlı. Ben öyle tercih ettim. Şimdi durmadan karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. 1-2 dakika daha böyle kıvam almasını bekledikten sonra vanilini ekleyip ondan sonra altını kapatacağım arkadaşlar. Evet, vanilini de ekledim. Yaklaşık 1 dakika kadar karıştırıyorum. Ondan sonra ocağın altını kapatıp oda sıcaklığında soğumaya bırakıp sonra buzdolabında dinlendireceğim. Dinlenmeye geçmeden önce arkadaşlar bir 5 dakika kadar elimle böyle çırpacağım ayrı bir kabımın içinde. Ondan sonra soğumaya bırakacağım. Tabii mikseriniz varsa mikserle de çırpabilirsiniz. Ben olmayanlar için çırpıcı kullanıyorum şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çırptım. Kıvamını gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, borcama güzelce yaydırıyorum. Bu arada borcama koymadan önce, yani kabınıza yerleştirmeden önce kabınızı suyla ıslatmanız gerekiyor. Yoksa yapışabiliyor. Yapışmaması için birazcık ıslatmanız lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzerini ben kakao ile süsledim. Pudra şekeriyle şerit verdim. Şu boş kalan yerlerine de biraz hindistan cevizi serpiyorum. Gördüğünüz gibi gayet lezzetli duruyor. Evet arkadaşlar, yalanci tavuk göğsümüz hazır. Umarım beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.